Petrol fiyatları 130 dolardan bugün 30 dolarlar 40 dolara yakın seviyesine geldi.
Seviyesine geldi. Evet.
Şimdi öncelikle Rusya'dan başlayalım. Rusya ne kadar direnebilecek ya da amiyane tabirle söylersek suyun altında ne kadar nefesini tutabilecek?
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir yerden başladık. Şimdi dediğiniz gibi aslında Çinlilerin bir atasözü var. Hani biraz da beddua niyetine ilginç zamanlarda yaşayasın derler karşılarındakilere.
Evet.
Aslında ilginç zamanlarda yaşıyoruz. Yani bu dünya siyasetinde de çok hızlı kaymalar oluyor. Türkiye'nin ilişkilerinde de çok hızlı kaymalar oluyor. Şimdi sizin dediğiniz gibi aslında Rusya ile ilgili mesele belki Rusya'nın işte küresel hülyalarıyla ilgili bir mesele. Amerika ile ve NATO ile sürtüşmeleriyle ilgili bir mesele. Ama Batı dünyasının da özellikle Ukrayna üzerinden Rusya'nın batıya doğru enerji hatlarını tıkaması üzerinden yürüyen bir mesele. Yani ta işte Ukrayna'daki o kadife devrimleri vesaireleri hatırlayacak olursak, yani 2007-2008'lere kadar aslında bu çatışmanın altyapısını götürebiliriz. Ama oradan çıkan bir sonuç var. Rusya artık kendisinin fena halde köşeye sıkıştırıldığını hissediyor. Ve özellikle bu petrol fiyatlarındaki düşüşün kendisini aslında Venezuela, İran falan da var işin içinde ama özellikle Rusya'yı köşeye sıkıştırmak için yapılan, tasarlanan bir plan olduğunu düşünüyor Putin. Ve buna karşı artık bütün uluslararası diplomatik teamülleri, kuralları, hukuku vesaire bir tarafa koyup güç siyaseti yapıyor. Ve bunu önce işte Ukrayna'da, sonra Kırım'da, şimdi Suriye'de yaptı.
Aslında daha öncesi de var. Gürcistan'da başladı.
Gürcistan'da tabii orada da yaptı. Bunu ve dozunu arttırarak devam ettiriyor ve bu arada Batı'nın tepkilerini ölçmeye çalışıyor. Yani Avrupa Birliği zaten bu işler fiziki çatışmaya, yani askeri çatışmaya geldiği zaman Avrupa Birliği'nin çok pasif bir aktör olduğunu biliyor. Yani Avrupa Birliği'nin geri adım atacağını biliyor. Burada asıl muhatabı Amerika Birleşik Devletleri. Orada da Obama yönetiminin özellikle Asya Pasifik dışında bu tür alanlarda, hani Doğu Avrupa, Ukrayna, Baltık bölgesi veya Orta Doğu'da çok sıcak çatışma istemediğini de biliyor. Yani buraya
Bunu da bir şey olarak mı, done olarak mı kullanıyor?
done olarak, koz olarak bunu çok güzel kullanıyor ve burada elini yükseltiyor. Ve diyor ki yani siz beni işte petrol fiyatları, enerji piyasaları üzerinden köşeye sıkıştırmaya çalışırsanız veya işte Ukrayna'da benim batıya petrol arzımı tıkayarak sıkıştırmaya çalışırsanız, ki aslında Türkiye ile yakınlaşması da bunun bir sonucuydu. Yani Ukrayna'da problem yaşadıktan sonra aslında Türkiye'ye daha çok yaklaşmıştı Putin. Hani Türk akımı da bir yerde Ukrayna'yı bypass etmek için gündeme gelmişti. Türkiye üzerinden Rusya gazını Avrupa'ya aktarma projesi ve kendi gündeme getirmişti. Yani bir sene önce Putin aslında biraz da sürprizdi yani Türkiye ziyaretinde birden niye bunu yapmıyoruz, hadi yapalım diye zaten Putin söylemişti.
Evet. Türk akımını zaten kendisi önermişti. Evet. Peki şimdi geldiğimiz nokta itibariyle ne kadar daha devam edebilir? Yani o 30 dolar civarında petrol fiyatları 240 milyar dolarlık bir yıllık bir getirisi vardı Rusya'ya.
Tabii.
Şimdi bu çok ciddi anlamda aşağıya düşmüş oldu. Bunu nasıl o aradaki farkı nasıl giderecek?
Bunun tabii çok kolay bir cevabı yok. Yani Rusya ekonomisi iki ana temel üzerine oturuyor. Biri enerji, yani doğalgaz, petrol, biri de silah.
Hı hı.
Şimdi aslında çatışma çıkararak Putin o silah tarafını, silah ticareti, silah satıyor.
Yani Suriye'ye silah satıyor.
Şimdi çatışma olmazsa silah satışı, silah ticareti de olmayacak. Yani bu arada Suriye'de aslında pek ihtiyacı olmayacağı halde belki en üst düzey, en yüksek teknoloji silahlarını da oraya götürüyor. Oradaki işte ne bileyim üst teknoloji jet uçaklarından tutun işte S-400'lere kadar. S-400'ler normalde savunma sistemleri. Yani hani orada hangi uçak teknolojisine karşı füze savunma sistemlerini kullanacaksınız belli değil ama hani dünyaya da ve kendisiyle çalışan işte Orta Doğu ülkelerine, farklı ülkelere de bakın benim cephaneliğim burada, en modern silahları ben de üretiyorum demiş oluyor bir taraftan. Yani enerjiden kaybettiği miktarın bir kısmını en azından silah satışlarıyla ve o çatışmayı genişleterek aslında tamamlamaya çalışıyor.
Ama tamamlayabilecek durumda.
Tamamlayamaz, tamamlayamaz.
Peki bu şu anda aldığımız verilere göre yılın ilk son 3 ayı, pardon 3 çeyreğinde çok ciddi bir küçülme var. %4 civarında Rusya ekonomisi çöküyor.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla bunun bir sonraki yıla devam etmesi mümkün müdür?
Mümkün şöyle ama orada hani Suriye özelinde bakıldığında benim genelde hani yaptığım görüşmelerden de aldığım izlenim Suriye'ye özellikle bu askeri yığınağın ve şu andaki hani bu yoğun diyelim askeri harekatın belki 3-4 aylık bir planlamayla yapıldığı yönünde. Yani Rusya'nın kafasında belki hani işte 2015'in son aylarından başlayıp işte Kasım Aralık falan gibi başlayıp belki 2016'nın Mart'ına, Nisan'ına kadar devam edecek bir süreç var. Çünkü bu arada Viyana süreci de devam ediyor. Yani oradaki Suriye'nin geleceğiyle ilgili adımlar atılırken masada kendi elini de güçlendirmiş olacak. Bir taraftan bu silah meselesi, yani silah sektörüyle ilgili konular da gündeme geliyor. Ama ben bunu mesela bu kadar yoğunluklu bir askeri harekatı Rusya ekonomisinin böyle yıllarca kaldırabileceğini düşünmüyorum. Sizin de söylediğiniz gibi yani burada kendi içinde yaşadığı problemler var. Ruble değer kaybediyor.
Ama onlara bir şekilde milliyetçilik söylemiyle absorbe ediyor.
Tabii ama şöyle, yani bu milliyetçilik söylemi de bir yere kadar dayanır. Şu ana kadar mesela Rusya'da halkın gelir düzeyi epey bir düştü. Yani başta işte tatiller iptal edildi vesaire ama şu an kendi hayat standartları yavaş yavaş aşağı gitmeye başladı. İşte sabit gelirlilerin alım güçleri düşüyor. Sürekli bir devalüasyon var. Ruble değer kaybediyor. Ki Türkiye'ye karşı uygulayacakları hani özellikle gıda fiyatlarında ambargonun veya yaptırımların da halka yansıyor.
Bu direkt halka da yansıyor herhalde.
Hatta bununla ilgili belli ürünlerde bunu acaba duraklatalım mı diye düşünmeye başladılar. Çünkü fiyatlar direkt artmaya başladı.
Hı hı. Mesela örnek veriyorlar. Limon Türkiye'den almayınca Çin'den alıyor ve Çin'den alınca da 4 katı fiyatını almak zorunda kaldığı söyleniyor limonla ilgili sadece.
Tabii. Tabii yani Türkiye'de hem bu gıda ürünlerinin özellikle bizim işte yaş sebze meyvedeki ürünlerin hem kalitesi hem de coğrafi yakınlıktan kaynaklanan maliyetlerin çok düşük olması Rusya için büyük avantaj.